İçeri girmek istiyoruz. Giremezsiniz, almayız bizi. Böyle bir tavır iyi. yok. Sen evet. Arasını konuşma benden. Set çekiyorsun. Sen benimle sen, sen diye konuşma. Set, belediye meclisi arasında set çekiyorsun. Evet. Bu tavır eski belediyenin tavırı. Şu an hala devam ettiriyorsunuz bunu. Biz Ahmet güvenlik amiri kimse neyle konuşuyorsa Mansur'la mı konuşuyorsun? Tamam Şimdi işte. çağır buraya gelsinler. bize cevabı versinler. Sizi almıyoruz. Almak istemiyoruz. Çeşitli bahanelerimiz var diye suratımıza söylesinler. Cevabımızı alıp gideriz. Hayır. Yasal hakkımızı kullanıyoruz maskesiz, kimsesiz toplantılar yapıyorsunuz. Bizi pandemi bahanesiyle almıyorsunuz toplantıya. Ayden kesimden, düşülenden, sorgulayandan bu kadar mı korkuyorsunuz? Evet çok korkuyorum. Evet belli korkuyorsunuz. Aynen. korkuyorsunuz. korkuyorsunuz. Sen ha, çektiniz. ya? Biz sen ya, ne korkuyorsunuz? geldik? Saka mı yapıyoruz burada? Ciddiyiz. Biz ot ormanı parçalanmasın diye belediye meclisine dilekçe verdik. izlemeye geldik. Muhattap gelecek ha. bize söyleyecek. Macet öyle konuşma. de eğitim al. Ne biçim şey yapıyorsunuz ya? Arkadaşım. Hayır hayır, bu, hayır, ha, Başka ya, hayır, hayır. Sen de biz bu meclis e, toplantısını e, herhangi bir halktan kişinin hakkı olduğu gibi izlemeyi talep ediyoruz. Fakat pandemi bahane edilerek e, içeri alınmıyoruz. Biz de bunun tamamen e, bir bahane olduğunun e, farkındayız çünkü... Öncelikle çok büyük bir ekolojik tahribattan, e, tahribat söz konusu. Bunun yanında bir de rant konusu var. Rant konusu da şöyle. E, Yolun tam tam bitişinde Park Şöven denilen kuleler var. Aslında bu mühürlü olduğu söylenen belediye tarafından ama çalışmalarına hala devam edilen bir e, rezidans projesi. Eve 9 milyon gibi fahiş fiyatlardan ot manzaralı olarak satılıyor.